Videoya geçmeden önce Bağımsız Haber'in adresi EMÇO YouTube kanalına abone olmayı ve diğer videolardan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor 2023 yarışmacıları dün akşam erzak oyununda kıran kırana mücadele ettiler. TV8 ekranlarında yayınlanan yarışmada Ünlüler Takımı yarışmacılarından olan Ampute Milli Takımı'nda yer alan Barış Telli'ye yapılan saygısızlık sosyal medyayı ayağa kaldırdı. Survivor 2023 kadrosunda yer alan Barış Telli, performans ve konuşmaları ile dikkat çeken isimlerden biri. Küçük yaşlarda top peşinde koştuğu sırada bir aracın çarpması sonucu sağ ayağını kaybeden yarışmacıya takım arkadaşları Halil ve Aysu'nun yaptığı saygısızlığa tepkiler çığ gibi büyüdü. Nasıl olsa yenileceksin iması. Aysu ve Halil'in Barış Telli'ye nasıl olsa yenileceği için ona göre seçim yapması gerektiğini ima etmesinin ardından Telli bu yoruma üzüldüğünü dile getirdi. Farklı şeyler dönüyor. Aziz, ben senin çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Seninle ben denk bile olmayabilirim yani, dedi. Barış ise, farklı şeyler dönmeye başladı. Bizde de farklı şeyler dönüyor, açıklamasında bulundu. Size yazıklar olsun. Survivor izleyicileri, Halil ve Aysu size yazıklar olsun. Barış'ın sizi eleyeceği günü dört gözle bekleyeceğim, Barış kardeşimizi bugün üzdüler ya. İsterse oyunu ünlüler kazansın. Umrumda değil, Barış Telli'ye yapılan haksızlık, Aysu ve Halil, Barış mükemmel yarışıyor, siz ikişer bacağınızla gidin kumda oynayın, kimse Barış'a hele hele onun mücadelesine saygısızlık yapamaz, yorumunda bulundular. Siz video çekerken o adam milli başarılar getiriyordu. Dikkat çeken bir diğer yorum ise, Barış bu yarışmada bu kadar başarılı azimli ilerlerken kendi takım arkadaşları tarafından gördüğü muameleye nasıl üzüldü. Yazık size Aysu ve Halil. Barış'a da helal olsun, güzel savundu kendini. O eleştirdikleri Aziz bile ne kadar saygılı davrandı Barış'a, abi sen güçlüsün yanlış algı yapıyorlar, dedi. Barış size fazla gelir. Siz video çekerken o adam Türkiye'ye milli başarılar getiriyordu, oldu.